nefes alıyorum sen dalgalan Şanlı bayram hiç durmadan Şehidim sen rahat uyu Nöbetteyiz göz Yeah. <laughs> Konum dert benim size saçma gelebilir Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk kuruna ölenleri Yazık dedim acdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı Illaki duydun sen illaki ki üzüldüm ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm Uzun uzun anlatmak gibi peşinden ölmeden sen ne hayallerimi sayfalara alıyor yazdıkların hala biliyor yine güz zaman zaman seni bana unutturan hak etmedim bana kalan bir yara bugün. yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı Hiçbir neden sormasan bir dakika bekle bir sabrın olsun ihtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi kim varsa yanında sen onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o piş kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum güldük kimlenip derde ömür biçiyorum İhanetle sütlerim ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz Dünün de pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla Uzun uzun anlatmak geliyor şimdiden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar alıyor yazdıklarım Hala yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unuttur Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar alıyor Yazdıklarım hala biliyor yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma yanımda da gelsen yanında olma

Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk uğruna ölenleri Yazık dedim acıdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan üzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla ki duydun sen illa ki üzüldün Ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz Yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm Çünkü bir amla eşlik edip gidenlere güldüm <laughs> <Onu> Uzun anlatmak <laughs> İnden ölmeden sen ne hayallerini sayfaları alıyor Yazdıkları mağara biliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana unuturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı Hiçbir neden sormasan bir dakika bekle bir sabrın olsun ihtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi kim varsa yanında sen onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o pişkurusu kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip derde ömür biçiyorum İhanetle sütlerim ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz Dünün de pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla Uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarım ara biliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam Uzun anlatmak geliyor içimden görmeden sen hayallerimi Sayfalar ağlıyor yazdıklarım Hala yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unuttur ama Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da sen yanında olma Sadece Konum dert benim. Size saçıma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim. Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk uğruna ölenleri Yazık dedim acıdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan yüzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı Illaki duydun sen illaki ki üzüldüm ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz yarım kalan her ne varsa gözleşiyle tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm çünkü bir amla eşlik edip gidenlere güldüm <laughs> uzun uzun Anlatmak geliyor içinden ölmeden Sen ne hayallerini sayfalara alıyor yazdıklar abi ya yine göz kalan seni bana on hak etmedim bana kalan bir yara bugün de yoksun yarın da olma yarın da gelsen yanında olmam kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi Sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tane mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı hiçbir neden sormasan bir dakika bekle bir sabrın olsun Yadın olduğunda biri bak ben yokum Şimdi kim varsa yanında sen Onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o pişkurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip derde ömür biçiyorum ihanetle süt ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun Yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz dününle pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla Uzurdun anlatmak geliyor şimdiden ölmeden Sen hayallerimi sayfalar alıyor yazdıklarım Hala yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unuttur Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar alıyor yazdıkları hala biliyor yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın gel gelsen yanında olma Sadece Konum dert benim, size saçıma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim. Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk kuruna ölenleri Yazık dedim acdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan Gökyüzünden yüzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla ki duydun sen illa ki üzüldüm ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm Uzun uzun anlatmak içinden ölmeden sen ne hayallerimi sayfalara alıyor yazdıkların hala biliyor yine güz zaman zaman seni bana unuttur hak etmedim bana kalan bir yara bugün de yoksun yarın da olma yarın da gelsen yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan Ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa Aşk olurdu onun adı hiçbir neden sormasan Bir dakika bekle bir sabrın olsun İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum Şimdi kim varsa yanında sen Onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o pişkurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip Derde ömür biçiyorum İhanetle süt ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun Yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz dününle pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma, deme beni bağışla Uzurdum, anlatmak geliyor, şimdiden ölmeden senle hayallerimi Sayfalar ağlıyor, yazdıklarım arabiliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar alıyor Yazdıklarım hala biliyor yine güz günlerimi Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olma